Selam, ben Sultanoğlu. Takipçilerim ısrar ettiler. Dediler bazı şirketlerin analizini yapar mısın? Pek vaktim olmuyordu ama ricalara daha fazla dayanamadım. Elimden geldikçe her videomda iki şirketi temel ve teknik olarak analiz etmeye çalışacağım. Ümit ediyorum faydalanırsınız. Ama siz de lütfen buna karşılık hem Allah razı olsun deyin, bize dua edin, hem de kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Çünkü bir emek sarf ediyoruz. Siz de bizi bu şekilde teşvik etmiş olun. EREGL ile başlıyorum. Ereğli'nin yayınladığı bilançosuna göre olması gereken gerçek rakamı otuz iki lira otuz kuruş. Ama burada gördüğümüz gibi bu mavide yirmi dört doksan dörtten kapatmış. Yani gerçek değerinin altında seyrediyor. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır yetmiş yedi. Bir şirketi siz kuracak olduğunuz zaman o şirketin piyasa değeri bölü defter değeri otomatikman birdir. Bu kurulacak fiyatın bile altında şu anda fiyatlanıyor borsada. Yani gerçek değerinin altında fiyatlanıyor. Çıkan sonuç bu. Şimdi rakamları inceleyelim. Peki bu şirket elde ettiği bu karlılıkla nereye kadar gidebilir veya nereye kadar düşebilir? Şirketin elde ettiği karlılıkla hedefi on sekiz lira on sekiz kuruşla yirmi iki lira arasında değişiyor. Yani şirket elde ettiği kara göre, hisse başına verdiği kara göre olması gereken değerinin üstünde fiyatlanıyor. Kara bakacak olursanız. Ama şirketin kurulumuna bakacak olursanız piyasa değeri bölü defter değeri bir olduğuna göre bu sıfır yetmiş yedi gerçek değerin altında fiyatlanıyor. Kara bakarsanız şu andaki cari fiyatı yüksek. Şimdi diğer rakamlarına bir bakalım. Net işletme sermayesine önem veriyorduk. Net işletme sermayesi doksan altı milyar gibi güzel bir rakamda. Şirketin piyasa değeri, yani şu anda şirketin komple hisse başına düşen, e, fiyatıyla ödenmiş sermayesini çarptığınız zaman, hisse adedini çarptığınız zaman yüz yetmiş dört milyar ediyor. Peki şirketin öz sermayesi nedir? Şirketin öz sermayesi iki yüz yirmi altı milyar. Yani şirket, paranız var, gittiniz satın aldınız yüz yetmiş dört milyara, size iki yüz yirmi altı milyarı kapıyı açtığınız anda veriyor. Şimdi Ereğli'nin piyasa bölü defter değeri sıfır yetmiş yedi. Defter fiyatı otuz iki lira otuz kuruş. Ama şu andaki fiyatı yirmi beş lira. İndirgenmiş nakit akımlarına göre yirmi sekiz lira fiyatı var. E, olması gereken fiyatı otuz iki lira yirmi dokuz kuruşta.
E, elde ettiği kâra göre şirketin gideceği yer yirmi iki lira. Şimdi bunun grafiğine bir bakalım. Şirketin grafiği bize şunu söylüyor ilk bakışta. Şirket yirmi dört doksan dört lirada şu anda fiyatı. Eğer yirmi üç liralara düşerse almaya başlarım. Eğer param olsa. yirmi iki liralara düşerse şirket kesinlikle param olsa alırım. Peki şu anda elinde olup da e, nerede satayım diyenlere gelince ilk satacakları rakam yirmi beş yirmi iki gibi. Eğer burayı geçerse yirmi yedi altmışa gider. Bu aralıkta rahatlıkla satabilirsiniz. Almak isteyenler yirmi iki lira gibi alabilirler. yirmi iki liraya düşerse alabilirler. Satmak isteyenler önce yirmi beş sonra yirmi yedi lira arasında satabilirler. Bu yirmi beş yirmi rakamı çok önemli. yirmi beş lira yirmi kuruşu geçerse rahatlıkla yirmi yedi kırk sekize kadar gidebiliyor arkadaşlar. Geçemezse fiyatı biraz daha geri çekilecek demektir. Yani EREGL e, gerek bilançosuna göre gerek grafiğine göre alınabilecek rakamlara gelmiş. E, yirmi iki lira civarına kadar da geri çekilirse e, bana göre bal kaymak olur. Almak isteyenler bugünkü fiyatla yirmi iki lira arasında alabilirler. Ve gerçek değerinin de altında fiyatlandığını söylemiştim. Türk Hava Yolları'na geçelim. Türk Hava Yolları'nın olması gereken fiyatı dört yüz kırk sekiz lira arkadaşlar. Evet. Türk Hava Yolları'nın olması gereken fiyatı dört yüz kırk sekiz lira. Ama şirket iki yüz doksan liradan işlem görüyor. Ve piyasa değeri bölü defter değeri sıfır altmış beş. Yani şirket gerçek değerinin çok çok altında işlem görüyor. Bakalım. Şimdi şirket elde ettiği bu karlılığa göre nereye kadar gidebilir? Arkadaşlar şirket en fazla iki yüz seksen üç liraya kadar gidebilir gözüküyor. iki yüz yetmiş altı lira civarında da gezer diye duruyor. Yani şirket bu rakamları biraz zor aşar. Bu bilançoyla. Ama demin de söylediğim gibi gerçek değerinin çok altında fiyatlanıyor. Hemen bir diğer verilerine bir bakalım.
Türk Hava Yolları'nın evet net işletme sermayesi negatif arkadaşlar. Problem buradaymış. Yani dönen varlıkları kısa vadeli borçlarını ödeyemiyor arkadaşlar. <coughs> Şirketin sorununu anladık. Dönen varlıklar şirketin kısa vadeli borçlarını ödeyemiyor. Dolayısıyla borçlarını ödeyebilmek için para bulmak zorunda. Ya da karlılığını yükseltmek zorunda. Öyle olunca da fiyatlarını yükseltmek zorunda. Bilet fiyatlarını yükseltmek zorunda. E, bilet fiyatlarını da yükselttiği zaman e, biliyorsunuz serbest piyasada rakipleri var. Tercih edilirliği aşağı seviyeye inecek. Evet. Son olarak verilerini bir kez daha söyleyip grafiğine geçeceğim. Türk Hava Yolları'nın defter değeri dört yüz kırk sekiz lira arkadaşlar. Ama cari fiyatı iki yüz doksan lira. Bu şu demektir. Gerçek fiyatının çok altında fiyatlanıyor. Peki indirgenmiş nakit akımlarına göre ve karlılığına göre hedefi ne olur? Arkadaşlar indirgenmiş nakit akımlarının birine göre altı yüz yirmi üç lira, birine göre beş yüz sekiz lira. Olması gereken gerçek değeri de dört yüz kırk sekiz lira demiştik. iki yüz doksan lira bugün fiyatı biliyorsunuz. E, karlılığına göre hedefi iki yüz yetmiş altı lira gözüküyor. E, yani bugünkü fiyatından biraz daha aşağıda. Peki bütün bu fiyatları toplayıp bir ortalama fiyat alırsak ne oluyor? dört yüz altmış dört lira ediyor arkadaşlar. Yani bilançosu diyor ki şirketin net işletme sermayesi negatifte, yani şirket borçlu, bu sorununu aşarsa iyi kar elde edebilir diyor bilançosu. Ve şirketin gerçek değeri de zaten yüksek diyor. Onu da şuradan rahatlıkla anlayabiliyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Şirketin öz sermayesi altı yüz on sekiz milyar, piyasa değeri dört yüz bir milyar. Yani siz dört yüz bir milyar lira şirketi aldığınız zaman size altı yüz on sekiz milyar lira kasasında bir varidat verecek. Yani yüz elliye yakın karınız olacak demek. Şirketin sahipliğini elde ederseniz. Bu da şunu gösteriyor. Şirket temel olarak sağlam ve karlılık ileriye doğru karlılığı yüksek bir şirket. Peki şimdi niye kar edemiyor? Bu da yönetimden kaynaklanıyor anladığım kadarıyla. Çünkü net işletme sermayesi falan negatifte. O da herhalde bir yönetim sorunu var veya ona benzer bir sorunlar var. Gelelim grafiğe. Arkadaşlar iki yüz seksen lira civarına gelirse ben param olursa ve bu şirketi almak istersem almaya başlarım.
Ve iki yüz yetmiş dört lira civarında kesinlikle almam lazım bu şirketi eğer param olur ise. Ama ben başka şirketlerde olduğum için bu şirketten şu anda almayı düşünmüyorum. Zaten alacak da param yok. Peki satmak isteyenler nerede satabilirler? Satmak isteyenler iki yüz doksan yedi lira civarında satabilirler. Eğer şirket iki yüz doksan yedi lirayı geçerse üç yüz iki liraya gider. Orayı da geçerse yükselir, yeni bir trend başlatır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ümit ederim faydalı olmuşumdur. Lütfen bana dua edin. Kanalımızı tanıtın, abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı aşağıya yazın. Elimden geldikçe dönmeye çalışacağım. Eğer sizin istediğiniz şirketler varsa, çoğunluk hangi şirketleri istiyorsa çekeceğim videoda ilk ikiye giren şirketin kısa, temel ve basit analizini, teknik analizini kısaca yapmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.